Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan. Bugün de sizlerle arkadaşlar Bandicam nasıl cracklenir arkadaşlar onu göstereceğim. Yani cracklenmek derken nasıl süresiz video çekilir onu göstereceğim arkadaşlar Bandicam'le. Evet arkadaşlar, bakın bize önemli olan şeyler, Bandicam'iniz yoksa ben Bandicam'i son sürümünü indirmeniz için buradan vereceğim arkadaşlar. Ve burada sadece bu üçü lazım bize arkadaşlar. Bu üçünü buralara basmıyorsunuz. Şurada indir var. Size indirdikten sonra, böyle indirdikten sonra bu linkleri aşağıda vereceğim arkadaşlar. Şeyin aşağısına vereceğim. Size böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Böyle, yani burası değil de size böyle bir şey gelecek. Ondan sonra burada dizine çıkart diyorsunuz. Sonra masaüstü tamam diyorsunuz arkadaşlar. Şifreyi de vereceğim ben. Şifreyi de vereceğim. Kaymakam yazdıktan sonra hepsi arkadaşlar, şunu kapatabilirsiniz. Hepsi buraya geliyor arkadaşlar. Bize sadece gerekli olanlar bu ikisi arkadaşlar. Şunları GG edebilirsiniz. Bu yukarı çıktı, pardon. Allah, kapatalım şunu ya. Niye açıldı? Arkadaşlar şunu da silebilirsiniz. Sadece bu ikisi. Şimdi arkadaşlar buna sağ tık yapıp yönetici olarak çalıştırdığımız zaman böyle mavi oluyor burası. Şimdi buraya sallapatik bir e-posta @hotmail.com yazıyorsunuz. Arkadaşlar yazdıktan sonra Enter'a basmıyorsunuz. Enter'a basınca zaten etki etmiyor. Register Application yazıyor. Oraya tıkladığınız zaman kaydınız başarılı oldu. Yani Bandicam cracklendi diyor arkadaşlar. Kapatabilirsiniz. Bandicam'e girdiğiniz zaman arkadaşlar Bandicam'de şurada hem bandicam.com yazar ya da www.bandicam.com yazar. Arkadaşlar bakın, ben Bandicam'de video çekiyorum ve burada o yok. O yazar sizde ama bunu yaptıktan sonra, yani crackledikten sonra bu da gidiyor arkadaşlar. Burada ben videoda olduğum için gözükmüyor zaten. Arkadaşlar sizde videoda olmasanız bile arkadaşlar sizin burada kayıtsız yazmayacak. Yani cracklemeden önce yazar. Hem burada kayıtsız yazar hem de burada www.bandicam.com yazar arkadaşlar. Crackledikten sonra hiçbir şey yazmıyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bunu sonrasında silebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, bir dakika, beğenmeyi, like atmayı, beğenmeyi, like atmayı aynı şey arkadaşlar, neyse. Like atmayı, abone olmayı ve yorumlara oldu mu, olmadı mı bana haberdar etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.